Tottenham evinde bu sezon dalgalı seyrediyor, ligde maç başı 1.53 gol atıp 1.35 gol yiyor ve ev içi puan ortalaması 0.89'a gerilemiş durumda. Sunderland'in toplam profilinde savunma verimi daha sağlam, maç başı 1.00 gol yiyor ancak deplasman üretimi düşük, maç başı 0.44 gol, 1.00 puan. Tottenham'ın orta saha omurgasında Pape Sarr ve Yves Bissouma'nın milli takımda olması, James Maddison'un uzun süreli sakatlığı topa hükmetme sürekliliğini etkiliyor. Buna karşın Sunderland'de Reinildo, Masuaku, B. Traore, N. Sadiki gibi Afrika Kupası kaynaklı eksikler kanat, bek derinliğini ve geçiş tehditlerini azaltıyor. Form momentumu son 5'te Tottenham için 1G1B3M, Sunderland için 2G1B2M seviyesinde. Oyun planında Tottenham'ın 3. bölgeyi genişlik ve yarı boşluk koşularıyla zorlayıp 10-12 şut bandını bulması, Sunderland'in ise düşük blok, hızlı çıkışlarla verim araması beklenir. Bu eşleşmede tempo aralıklı yükselecek olsa da iki tarafın da eksikleri ve Sunderland'in deplasman XG üretimi, skor çıtasını aşağı çekebilir. Hakem ataması S. Attıl genel akışta oyunu oynatma eğilimini işaret ediyor, temasa izin verilen ama kontrolden çıkmayan bir maç beklenir. Tahmin 2.5 üst oran 1.88.